Başlatalım. Devam edelim. Evet. E, Zeynep yapmak istiyormuş. Zeynep'ciğim seni dinliyoruz.
Hocam ben şey yaptım. Şimdi e, aldığı kare on altı santim demiş. İki tane kare kalıyor. Karenin bir kenarına, kenarına x desek.
Tamam diyelim.
Yani bir kenarı on altı artı iki x olmuş oluyor.
Tamam. O zaman şu kenar, uzun kenarımız on altı artı iki x kadar oldu.
Ee, on altı artı iki x oluyor. O zaman kısa kenarda sekiz artı iki x olmuş oluyor.
Evet. Kısa kenarımız da sekiz artı iki x oldu. Tamam.
Dikdörtgenin alanını bulmak için de çarparız.
Evet. on altı artı iki x ile sekiz artı iki x'i çarpıyoruz.
sekiz artı iki x çarparız.
Böylece büyük dikdörtgenin alanını buluyoruz.
Alanı bulmuş oluyoruz.
Tamam.
Çarpalım mı hocam, devam edeyim.
Sonra ne yapacağız?
Hocam sonra da sarı karelerin e, alanını buldum.
Evet. X karelerde çıkarırsak kaç tane var?
Toplam üç, altı, dokuz, on iki tane var. Bir tanesi x kare, on iki tane var. on iki x kare olur.
Tamam. Şimdi çarpalım. Ne oldu?
yüz yirmi sekiz oldu. E, artı otuz iki x,
Evet.
artı on altı x, artı dört x kare, eksi on iki x kare.
Hı hı.
E, yüz yirmi sekizi yazarız.
Şu ikisini düzenleyelim.
Sonra onlar da kaç oldu? kırk sekiz oldu.
Hı hı.
Ee, orası da sekiz x oldu. Eksi sekiz x.
Tamam.
Ee, çarpanlarından birini soruyor. Çarpanlarını ayırırız.
Hı. Şimdi bu amcanın çarpanlarını ayırmadan önce hepsine dikkat ederseniz sekiz çarpanı var.
Ee,
O yüzden önce bir eksi sekiz parantezini alalım. Peki niye eksi? Çünkü biz x karenin işaretini artı yaparsak daha rahat çarpanları ayırıyorduk. O yüzden önce bir eksi sekiz parantezini alalım. Ne olur Zeynep?
on altı mı oluyor?
Şuradan başla.
on altı oluyor.
Şuradan.
Ee, x kare eksi x kare olur. Pardon.
Evet.
sekiz, altı kere sekiz artı altı olur.
Evet. Eksi altı olur.
Sonra on altı artı on altı.
Ama eksi.
Eksi on altı çünkü artı edecek.
Evet. Şimdi x karenin çarpanları
X kare x x,
on altınınki
x eksi iki eksi sekiz olur.
sekize iki. Zıt işaretliler. Hangisinin işareti eksi?
Ortanın işareti eksi. O zaman büyük olan
Evet. Burası eksi.
eksi.
Diğeri artı.
Evet, artı. Yani sekiz eksi x.
O zaman x eksi sekiz ve
X artı iki olmuş olur.
evet x eksi sekiz bakıyorum yok. Ama bunun eksiyle çarpılmışı var arkadaşlarım. Dikkat edin. Eksiyle çarptığınızda burası sekiz parantezinde sekiz eksi x oluyor. Ve x artı iki oluyor. sekiz eksi x cevabımız da olduğu için işaretledik dedik. Teşekkür ederim Zeynep'ciğim. Burada sorun var mı?
Güzel.
Yok. Peki buradayız. Matematik öğretmeni Dilara Hanım çarpanları ayırma konusunu işledikten sonra tahtaya aşağıdaki soruları yazıyor. Bu e, soruya öğrenciler aşağıdaki cevapları veriyor. Ali dört yüz yetmiş sekiz dıttırı bıttırı. Tamam. Ali amcanın köşegenin uzunluğu elli metre, çevre uzunluğu yüz yirmi dört metre olan dikdörtgen şeklindeki arsasının alanı kaç metrekaredir diye sormuş. Şimdi dikdörtgen şeklinde bir arsamız varmış. Bu dikdörtgen şeklinde arsanın çevresi bakıyorum kaçmış? yüz yirmi dörtmüş. Bu dikdörtgenin çevresini nasıl buluyoruz arkadaşlar biz?
iki artı iki B.
Evet.
Çarpı A artı B.
iki artı iki B dediğimiz şey kaça eşitmiş? yüz yirmi dörde eşitmiş.
yüz yirmi dörde.
yüz yirmi dört. Biz bunu bir de iki ile sadeleştirirsek buradan A artı B'miz ne olur arkadaşlar?
altmış iki.
altmış iki.
altmış iki olur. Peki. Sonra devam ediyorum. Ee, köşegen uzunluğumuz da elli metreymiş. Köşegen uzunluğunu da hemen çizelim. Burası da elli metreymiş. Şimdi köşegen uzunluğu elli olunca aklınıza bir şey geliyor mu?
Pisagor.
Evet, Pisagor amca yapacaksınız.
Evet.
Dik üçgen.
Özel üçgenler vardı. Neydi o özel üçgenler? Burasını e, beşin katı yapan üç, dört, beş olabilir.
üç, dört, beş var. üç, dört, beş üçgeni.
Aynen. üç, dört, beş olabilir. Başka?
altı, sekiz, on olabilir. Ya gerçi o da katı.
altı, sekiz, on, üç, dört, beşin tam katı olduğu için onu saymayalım arkadaşlar.
Evet, doğru.
Yeni bir, yeni bir şeymiş gibi saymayalım. Diğer özel üçgenlerimiz nelerdi? beş, on iki, on üç vardı. Başka? yedi, yirmi dört, yirmi beş vardı. Bir de sekiz, on beş, on yedi vardı. Hatırladınız mı? Bunlar en çok kullandığımız özel üçgenlerdi.
Evet hocam, hatırladım.
Bunları bilmenizi istemiştik. Şimdi hipoşu elli ise ilk önce özel üçgenleri düşünelim. Hipoşu elli ise mesela şuralar hipoş dediğimiz en uzun kenarlar olmalıydı. Hipoşu elli ise o zaman olabilecekler üç, dört, beş olabilir ya da yedi, yirmi dört, yirmi beş olur. üç, dört, beşin arkadaşım hipoşunun elli olabilmesi için on katını almış.
on katını alacaksınız ve on katını alacaksınız. O zaman bunun kenarları otuz, kırk, elli olurdu. Öyle olsaydı otuz ile kırkın toplamının yetmiş olması gerekirdi ama bizimki altmış iki gördüğünüz gibi. Demek ki üç, dört, beş üçgeni değil. beş, on iki, on üç zaten olmaz. sekiz, on beş, on yedi de olmaz. Geriye bir de yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni kaldı. Peki yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni oluşturabilmem için hipoşumun elli olması için bu adamı iki ile çarpmışım. Bu amcayı iki ile çarpıyorum kırk sekiz. Bu amcayı iki ile çarpıyorum on dört. Peki on dört, kırk sekiz, elli oluyor mu? Kontrol edelim. Birine on dört, birine kırk sekiz dersem arkadaşlarım topladığımda gerçekten de altmış ikiyi buluyorum. O zaman bu amcanın kenarlarından kısası on dört, uzunu kırk sekizmiş. Amca bana neyi sormuş? Bakıyorum. Alanını sormuş. Alanı bulmak için ne yapacağım? on dört ile kırk sekizi çarpıp bulacağım. Burada sorun var mı önce? Takıldığımız bir yer?
Yok hocam.
Yok. Peki ben bunu buradan değil de hani değer vererek değil de başka nasıl yapabilirdim arkadaşlarım? Bir de onu göstereyim size. Siliyorum şimdi. Bir yöntem daha göstereceğim. Bunu biz geometriden çözdük. Peki biz bunu geometri dışında başka nasıl çözebilirdik diye sorarsanız hemen bir de onu göstereyim size. Şimdi biz ne biliyoruz? Hipoşumuzun karekök içerisinde a kare artı b kare olduğunu biliyoruz. Burası da elliye eşitmiş. Şimdi a artı b'den a kare artı b kareye geçebiliriz. Buradan a kare artı b kare dediğimiz şey iki bin beş yüz olur. Nasıl geçeriz arkadaşlar a artı b'den a kare artı b kareye? Ne yaparız?
A artı B'nin karesini alarak.
Gençken artıları alınır, kareleri
Evet, bu amcanın karesini alırız. Bu amcanın karesinin açılımını söyleyin bana, nedir?
A kare artı iki A B artı B kare.
Evet, artı b kare. altmış ikinin karesi. Vallahi bilmiyorum. Onu hesaplamayacağım şahsen. altmış ikinin karesi dedim. Bu arada a kare ile b kare toplamının kaç olduğunu biliyorum ben.
bin beş yüz.
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz artı iki çarpı a çarpı b yerine de bu dikdörtgenin nesi diyebilirim?
Alanı.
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 Alanı diyebilirim. Eşittir altmış ikinin karesi. Artık buradaki bu işlemi yaparsanız arkadaşlarım e, aradığınız cevabı da bulabilirsiniz. Yani bin iki yüz elli artı a e, otuz bir çarpı altmış iki işlemini yaparsanız, bunu bu tarafa atarsanız aradığınız cevabı yine bulabilirsiniz. Burada sorun var mıdır?
Takıldığımız bir yer ya biraz önce yaptığımız gibi değer verebilirsiniz ya da parantez kareyi kullanarak yapabilirsiniz. Evet, üçüncü soruya bakalım. Okuyalım önce bir üçüncü sorumuzu. Ne söylemiş? Bir kargo şirketine ait araçta kargoların bulunduğu kasanın tüm ayrıt uzunlukları birbirlerine eşitmiş. Peki, yani demek ki kasamız aslına bakarsanız şeymiş. Bir neymiş? Bütün ayrıtları birbirine eşit olduğuna göre.
Kare.
Ne?
Küp.
Küp.
Heh, küpmüş.
Küp.
Kargoların taşındığı kasaya küp şeklinde bir koli yerleştiren Selçuk aşağıdaki bilgileri vermiştir. Koli ile kasanın tavanı arasındaki boşluk dört metreymiş. Şimdi bu yerleştirilen koli de küp şeklindeymiş. Buralara x, x, x diyorum. Tamam mı? O zaman bir kenarcığımız ne olur arkadaşlarım? Yüksekliğimiz
dört artı x.
x artı dört olur ya da dört artı x olur.
Artı dört.
Koli konulduktan sonra kasada kalan boşluğun hacmi iki yüz sekizmiş. Peki boşluğun hacmini nasıl buluruz arkadaşlar biz?
Önce kasanın hacmini alırız. Sonra da e, kolinin hacmini çıkarırız.
Evet. Kasanın hacmi nedir peki? Bütün kenarları x artı dört olduğuna göre. Kasanın hacmi
X artı dört.
X artı dördün küpü.
nedir?
Artı dördün küpü.
Artı dördün kübü.
X artı dördün kübü. Çok güzel. Peki yerleştirdiğimiz kübün hacmi de x'in kübüdür.
X küptür.
Bunları birbirine çıkardığınız zaman iki yüz sekiz buluyormuşsunuz. Amca bize ne sormuş? Arabanın kasasına bu koli ile özdeş en çok kaç tane koli konabilir diye sormuş. Yani bize x'i bulursak soruyu çözeceğiz inşallah. Peki buradan nasıl çözeriz? Söyleyin bana.
Küpü açarız.
Farkında.
Evet, iki küp, kübü açarak yapabiliriz. Doğrudur. Kim söyledi tam anlayamadım ama e, kübü açarak
Ya da iki küp
Çarpı.
yapabiliriz.
farkı.
Evet, veya iki küp farkından yapabiliriz.
İki farklı
Hangisinden yapalım?
İkisini de yapalım.
Bence de ikisini de yapalım.
İki küp farkından yapalım.
Bence iki küp farkından yapalım çünkü o çok daha basit bir şekilde olacak.
Ben farkı.
İkisini de yapmak birazcık uzun sürebilir. E, zaten çok bir zamanımız yok. İki küp farkından yapıyorum, tamam mı? Bu amcanın küp kökünü aldım. Bu amcanın da küp kökünü aldım. Bu zımbırtı dışarıya ne diye çıktı arkadaşlar?
X artı dört.
X artı dört.
X artı dört diye.
Diğeri ne olarak çıktı?
X.
X diye.
X. Aradaki işaret ne? Bakın işaret aynen düşmüyor muydu?
Bir eksi bir artı.
Eksi hocam.
Ha, hayır.
Sadece eksi.
Önce eksi. Bunun hatunu neydi? X artı dört eksi x.
X artı dört.
Bunun eşi kimdi arkadaşlar?
X artı dört artı x değil mi?
Evet ama nesi?
Ha, artılısı evet hocam.
Ama neysiz?
Kat sayısı.
Kat sayısı. Uyduruk olan.
Katsayısız. Şimdi bunu açıyorum. X artı dört eksi x çarpı. Şimdi x artı dördün karesini açıyorum. Yani şu açılımı yapıyorum. Birincinin karesi x kare artı sekiz x artı on altı. Sonra birinci ile ikincinin çarpımı. Çarpıyorum, bakın başına iki koymuyorum. X kare artı dört x ve ikincinin karesi e, artı x kare eşittir iki yüz sekiz. Şimdi şunlar birbirini götürürse burası dört oldu arkadaşlarım. Düzenliyorum. bir, iki, üç x kare. sekiz x'e dört x'i topladım. on iki x. Bir de artı on altımız varmış. Eşittir iki yüz sekiz. dördümüzü sadeleştirelim. Burası ne oldu? elli iki. Buradan üç x kare eksi on iki x. elli ikiyi de eşitliğin öbür tarafına atıyorum. Kaç olur arkadaşlarım bu da? kırk, e, otuz altı. Değil mi? Şimdi bunu rahat çarpanlara ayırabilmek için önce ne yapmam lazım?
Önce üç parantezini alabiliriz. Ortak çarpan parantezini alabiliriz.
Evet. üç parantezini alırsam ne olur? Söyleyin. <coughs>
X kare eksi dört x eksi on iki.
Kare eksi dört.
Olur. Şimdi eşittir sıfır olduğu için demek ki içinin sıfır olması lazımmış. Buranın çarpanları ne olur x karenin?
X, X.
X x
on ikinin çarpanları
altıya iki.
altı, iki.
altıya iki.
Nasıl işaretliler?
Zıt.
Ters.
Zıt işaretliler. Büyüğün işareti
Eksi.
Eksi.
altı eksi olacak.
eksi, diğeri de artı.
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 Buradan x eksi altımız ya da x artı ikimiz sıfır oluyormuş. Yani x'imiz ya altı oluyormuş ya da eksi iki oluyormuş. Peki bir x diye aradığımız şey negatif olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz. Ee, o zaman diyorum ki, bak şurada anneciğim. O zaman e, bir kenar uzunluğumuzun demek ki altı olması gerekiyor. Negatif olamaz. Peki kaç tane koli yerleştirebilirizin cevabını bulmak için ne yapmalıyız?
İlk önce alanını bu- şeyini bulmalıyız, hacmini.
Evet, büyüğün hacmini. Büyüğün hacmi demek ki kaçmış arkadaşlarım? on, on, onmuş. Evet o.
Bin.
Küçüğün hacmi neymiş?
Altının küpünden.
Şimdiki. Neymiş küçüğünki?
Altının küpü
altı küpü
altı, altı,
altı.
iki altı.
altı. Bir yerde, bir yerde hata mı yaptık arkadaşlar ya?
Altı. altı.
altı güzel bir şey çıkmadı.
Hocam artı on iki x eksi on iki x'e dönüştü sanırım orada.
Hocam, evet hocam, Büşra'nın dediği yerde bir işaret farkı oldu.
Ne oldu? Ha evet, artı on iki eksi on iki olmuş ya.
Hocam iki yüz sekizi dört ile sadeleştirdiğimiz yerde.
Tüh. O zaman e, şöyle olacak. Burası artı, burası eksi olacak. Hmm, tamam. Teşekkür ederim. Şurasını yanlış oldu. O zaman şunlar değişti. Ben de diyorum ki niye çıkmıyor? Güzel bir şey çıkmadı. Diyorum ben de. Ee, şurası artı iki, burası eksi iki olacak. O zaman bu amcanın çarpanları x artı altıya x eksi iki olacak. Bir kökümüz eksi altı, diğer kökümüz iki olacak. Kolinin kenar uzunluğu negatif olamayacağı için iki olacak. O zaman bir kenarcamız altı olacak. iki artı dörtten altı, altı, altıyı iki, iki, ikiye böleceğiz. Sadeleştirdik, sadeleştirdik. Her birinden üç kalınca cevabımız da yirmi yedi tane kolye olacak. Evet. Teşekkür ederim aşkım. Sen olmasan biz baştan bakacaktık sorudaki hata nerede diye.
Rica ederim hocam.
Burada sorun var mı?
Hocam x artı dört artı x'in karesi nereden geldi?
Ee, hani iki küp farkında a küp eksi b küpte akçağı ne yapıyorduk? Küp köklerini alıyorduk. A eksi b diyorduk. Sonra da hani bu bizim uydurma yöntemimizdi. A artı b'nin karesi ama neysiz diyorduk? Katsayısız diyorduk. Hatırladın mı? Onu yaptım.
Tamam hocam.
Terimleri aynen yazdık. Arasını artı aldık. Karesi ama katsayısız yaptık. Bunu açarken de birincinin karesini açtık. Birinci ile ikinciyi çarptık ve ikincinin karesini yazdık. Var mı sorun?
Yok hocam.
Tamam. Hadi buradayız. Okuyayım ben size bir, bir bakalım. Saadet bilgisayarına alan hesaplayan bir program yüklemiştir. Bu programda alanı hesaplamak istenen bölge boyandığında sonuç ekranda görünmektedir. Mesela mavi boyalı bölge altmış birim kareymiş, sarı boyalı doksan birim kareymiş gibi. Saadet ekrana iç içe iki kare çizmiştir. İki kare arasında kalan bölgeyi maviye boyamış ve alanı altmış olarak görmüş. Daha sonra her iki karenin de tüm kenarlarını üçer birim uzatarak iki kare arasında kalan bölgeye sarı renge boyamış. Alanı da doksan birim kare olarak ölçmüştür. Saadet'in başlangıçta ekrana çizdiği küçük karenin çevresi nedir diye sormuş. Şimdi burada bir kenarcamız varmış. Cenk, yapacak mısın?
Yaparım hocam.
Hadi yapalım.
Tamam. Küçük olanı siz yaptınız.
Hı hı.
Şimdi onun alanını bulmak için b kare eksi a kare eşittir altmış yazacağız.
Tamam.
Diğer sarı olanda da e, iç kısımdaki karenin bir kenarı a artı üç, dışındaki de b artı üç oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun alanını bulmak için de b artı üçün karesi eksi a artı üçün karesini alıyoruz. Eşittir doksan.
Tamam, güzel.
Bunları bir açalım. B kare artı altı b artı dokuz
Açalım. İki kare farkından yapmadın herhalde.
eksi parantez,
Olsun, böyle de olur. Heh.
eksi parantez içinde a kare artı a artı a dokuz.
Eksi altı a eksi dokuz eşittir doksan. Sonra
B kare altı artı altı b artı dokuz. Ha, siz yapmışsınız. Tamam.
açtım onu. Hı hı.
B kare tamam. B kare eksi a kare düzenleyince artı altı çarpı b eksi a eşittir doksan oluyor.
Hı hı. altı parantezinde b eksi a eşittir doksan dedi.
Eşittir doksan.
Evet.
B kare eksi a kareyi biz altmış olarak bulmuştuk zaten.
Hı hı.
Evet, altmış artı altı çarpı b eksi a eşittir doksan oluyor. altı çarpı b eksi a da otuz.
Tamam.
B eksi a da beş oluyor.
Tamam.
Şimdi b kare eksi a kareyi açtığımızda b eksi a çarpı b artı a oluyor. Eşittir altmış.
Evet. Şimdi burayı başka bir renkle açayım hemen. Ee, Cenk dedi ki ben dedi bu amcayı açtım. altı parantezine aldım. Burası eğer altmış ise sonucun doksan olması için otuz olması lazım. B eksi a'ya da beş kalır dedi. Bu denklemi buldu. Bu arada şu denklemimizde iki kare farkı yapıp bu amcayı açıyor. B kare eksi a kare eşittir altmışın çarpanları nelermiş?
B eksi a çarpı b artı a.
Tamam.
B eksi a'yı beş olarak bulmuştuk. beş çarpı b artı a eşittir altmış oluyor.
Hı hı. Tamam.
B artı a da on iki oluyor.
Evet.
Şimdi bizim a'yı bulmamız için e, alt alta bir işlem yapmamız gerekiyor. B artı a eşittir on iki. B eksi a eşittir beş. E, B eksi a eşittir beşi eksi bir ile yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Bunu eksiyle çarptık.
Çarptı. Eksi bir ile. B'yi yok etmek için.
Evet.
Ondan sonra B artı A eşittir on iki. Eksi B artı A eşittir eksi beş oluyor.
Tamam.
Ha, evet. iki A da eşittir yedi oluyor. A da buradan yedi bölü iki oluyor.
Hı.
Mavi boyalı e, alanın küçüğünü sormuş bize. Çevresi dört çarpı A oluyor. dört ile de yedi bölü ikiyi çarpınca cevap on dört oluyor.
Hı hı. Vallahi çok güzel. Aferin oğlum.
Hocam e, en başta iki kare farkından yapsaydık nasıl olurdu?
Aynı şey olurdu. Ee, hani şu satırda ne yapardınız? Ee, B artı üç artı. Hayır Çınar'cığım. B artı üç eksi A artı üç derdiniz. Sonra bunu açardınız. Bu A artı B artı altı olurdu. Diğeri de e, B eksi A olurdu. Eşittir doksan. Şuradan B eksi A'lı olan amcayı açarak yapardınız. Hani B eksi A yerine A artı B'li değerini yazıp sonra da değişken değiştirdiniz. O da bir çözüm olurdu. Ama bu da gerçekten çok yakışıklı bir çözüm olmuş. Aferin Cenk. Harika bir çözüm yapmışsın. Cenk'in yaptığında sorun var mı?
Yok hocam.
Yok. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın bu sayfadan sonrası, bu sayfadan ta sona kadar gelen ifade aslına bakarsanız e, şu ana kadar yaptıklarımızın tekrarı. Tamam mı? Ay sürem mi doldu? E, bir dakikam varmış. E, şu sayfadan sonrası bu ana kadar yaptıklarımızın tekrarı arkadaşlarım. O yüzden bu kısmı yapmaya çalışmanızı istiyorum evde. Tamam mı? Yani hani herkesin yapmaya çalışmasını istiyorum. Çünkü bu bölüm yeni bir bölüm değil bizim için. Daha önce öğrendiklerimizin tekrarı niteliğinde. E, mutlaka yapmaya çalışalım, tamam mı? Hem de sınavdan öncesinde bir tekrar da yapmış olursunuz. Bu kısımlar bizim e, birinci dönem sınavında sorulmayacak. Ama olur da ikinci dönem sınavı derlerse bu sefer bu konuların hepsi işin içine girecek arkadaşlarım. O yüzden bu bölümü mutlaka yapmaya çalışalım. Tamam, benim yapabildiklerimden sonrasını siz kendiniz tamamlamaya çalışın mutlaka, oldu mu? Teneffüsünüzü yemeyeyim arkadaşlarım. Sürem bitti herhalde. İkinci saate beraberiz gene, tamam mı? Görüşürüz.
Tamam hocam. Görüşürüz.